Onlar tırpanın pöçügüne çöker biçerdi. Adamları yaz kış mali tumar ederdi. Hanımları güzel kesme keserdi. Ağabeye dada dedi köyde sivriler. Onlar köç dökmeden pulul yapardı. Çocukları kalakları kökten yıkardı. Şehir ekmeğini kaymağa batırırdı. Danaya mozik dedi köyde ciyalar. Onların hanımları etrengi çorap giyerdi. Malın sepetine otu az az teperdi. Çocukları asıydı tel direklere çıkardı. Kilota tuman dedi köyde Aşık Hüseyinler. Vakti gelen kızlar durmaz köçerdi. Kaz tavuğu şehre götürür de satardı. Gün enen de akşam erken yatardı. Tuvalete memişhane dedi köyde beşliler. Onlar hem tarlayı hem harmanı islattı. Sabah sazağında mali muli otardı. Evden çıkarken kapıya zırzayı attı. Sivriye pijli dedi köyde bilginler. Onlar makineye vurulmuş sütten yoğurt yaptılar. Çocukları bakara kadar fırtığını çektiler. Öküzleri bonduruğa ters koşardılar. Kediye pisik dedi köyde kınaçalar. Onlar patok kırılınca keşen çektiler. Pulul yapıp gölgesinde yattılar. Çocuklar da kara lastik giydiler. Uçkura okçur dedi köyde kayalar. Onlar her sene tarlaya ahbun çektiler. Çabuk çabuk çayırları biçtiler. İtler boğuşunca korkup eve kaçtılar. Kemere kayış dedi köyde lippolar. Onların öküzü nalsız gezmezdi. İşler yetişmese de hay haya kalmazdı. Adamların başında şapka hiç durmazdı. Malın sakatatına paş puş dedi köyde denizler. Onlar her işini paçinka yapardı. Saçı küllenmeden yuha pişirirdi. Çocukları atın terkisine biner gezerdi. Fasulyeye lobiye dedi köyde evliyalar.
Onların adamları hepsi iriydi. Yüzlerinin rengi hafif griydi. Hepsinin iftiharı Ziyo Bibi'ydi. Vitrine işkaf dedi köyde doğancılar. Onların ambarları hep doluydu. Adamları uzun uzun boyluydu. Hanımları sanki biraz da nazlıydı. Raflara terek dedi köyde demirciler. Onlar iki ineği üç edemedi. Sanashalı silmeye güçleri yetmezdi. Sarı yağsız da yemekleri yemezdi. Salyaya şoğurt dedi köyde aşıklar. Onlar laflarını hep şoşarttiler. Bahar olunca ambarı, ambarı meregi boşalttılar. Büyüklerin adını hep yaşattılar. Kovaya vedira dedi köyde kakkolar. Onların adamları iri, çocukları nazikti. Minibüslerinin kasası hep çizik idi. Hanımları hayır hayratta gözüktü. Yuvarlağa yumru dedi köyde kıskımliler. Onların sülalesi birbirine bağlıdır. Hanımların ketesi de bolca yağlıdır. Adamları hep kaş gözlüdür. Hafife yüngül dedi köyde aslanlar. Onların hanımları el ele gezerdi. Çocukları kerrat cetvelini geç ezberledi. Gençlerini köyde herkes severdi. Başlığa tellük dedi köyde Kızılkayalar. Onlar çaysız yemek yemezdi. İşleri bitmeden çıkıp gezmezdi. Evde kadınlara hiç yüz vermezdi. Ekşiye mayhoş dedi köyde yıldırımlar. Onların haneleri pek az idi. Köyden giderlerken sonbaharın güz idi. Ağızlarından çıkan gerçek söz idi. Yırtığa çırık dedi köyde kılıçlar. Turgut Sarıçam köyde kavga küslük olmazdı. Ufak tefek şeylerle dostluklar bozulmazdı. İmkanları olsa köyden kimse çıkmazdı. Mantıya hınkal dedi köyde gırantlar. Turgut Sarıçam yazdı, Şehzade Kılıç okudu. Kimselerle hesapları yok idi. Unutulmak en acısı olurdu. Hiç olmazsa satırlarda kaldı gidenler.